Sevgili Agro T V izleyicileri, İzmir Agro Expo yirminci Uluslararası Tarım ve Hayvancılık Fuarı'ndan özel yayınlarımız devam ediyor. Yine çok kıymetli bir konuğumuz var. Aria Yem Koordinatörü Ahmet Soylu canlı yayınımızda. Ahmet Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Ee, güzel İzmir'de İzmir Fuarı'nın ilk gününde sizinle birlikte canlı yayına çıkmaktan çok memnunum.
Evet, biz de konuk ettiğimiz için size e, çok memnunuz.
Teşekkür ederim.
E, bugün ilk gün fuarın nasıl geçiyor? İlk izlenimleriniz nedir?
Vallahi şu, şu anda bir yoğunluk var ama tabii genelde fuarların ilk gününde şöyle bir durum oluyor. Ya nasıl olsa üç dört gün daha var, beş gün daha var, daha sonra gideriz diye.
Sona bırakıyorlar.
Aslında ilk günde gelmek daha başarılıdır fuarlara ama bizde maalesef bir öteleme durumu var her, her zaman olduğu gibi.
Hı hı. Evet. sekiz Şubat'a kadar zaten zaman var. sekiz Şubat'a kadar evet ziyaretçilerini bekliyor fuar.
Cumartesi gününe kadar devam ediyor, evet.
Şimdi Aria Yem'i konuşarak başlayalım dilerseniz e, firmanızla ilgili.
Tabii.
E, işletme gelişim süreci nasıl gidiyor? E, Aria Yem nasıl çalışıyor? E, nereden nereye geldi? Şöyle genel bir perspektif çizelim, sonra detaya inelim.
Tamam. Yani bin dokuz yüz yetmiş iki yılında e, birinci jenerasyon e, bir ticaret işletmesi olarak kur-, kuruyor. Yani al-sat şeklinde ham madde, zahire, e, şeker, un gibi eski usul. Daha sonra e, bundan on yıl öncesine kadar bu böyle devam ediyor. on yıl önce de arpa ezmesi tesisi kuruluyor İz-, Bursa ilinde. E, yedi yıl kadar önce de şu anda meşhur, daha doğrusu herkes tarafından artık bilinen ısıl işlem görmüş, e, arpa ve mısır, e, flake, yani, e, e, bir çeşit ısı işlem görmüş ezme tesisi kuruluyor ki halihazırda Türkiye'deki en büyük tesis, e, burası.
Hı hı.
Bunun üzerine bir yeni bir yatırımla onu daha da büyütüyoruz. Yani o sebeple, e, ısı işlem görmüş ürünlerde Türkiye'deki en büyük marka Aria Yem.
Hmm.
E, üç yıl önce de yatırımlarla devam ediyor.
Yeni yatırımlarla da devam ediyorsunuz yolunuza.
üç yıl önce de, e, hazır komple yem üretimi başladı.
Hmm.
E, o da yine Aria Yem markasıyla, e, olağanüstü bir ilerlemeyle devam ediyor.
Evet, e, büyüyerek devam ediyoruz dediniz.
Evet.
Peki bu büyüme esnasında geldiğimiz noktada satış rakamları e, ne durumda?
Yani evet, çok güzel bir soru bu.
Kapasiteniz ne durumda?
Teşekkür ederim. Yani geçtiğimiz ay itibariyle, daha doğrusu Aralık ayı itibariyle toplam satış rakamımız on beş bin ton, e, pastamızı kestik.
Hmm.
Ocak ayı itibariyle de on yedi bin ton, e, bunu artık pasta kesmeyeceğiz. Yani artık bundan sonra artık yirmi bin, otuz bin tonları bekleyeceğiz. Ama gerçekten, e, önemli bir, güçlü bir ilerleme bu. E, doğrusunu söylemek gerekirse işletme olarak biz de, e, bu duruma karşı böyle hafif şaşkınlık ve büyük bir mutluluk duyuyoruz.
Hmm. Bundan sonraki hedef, en yakın hedef yirmi bin ton mu yani?
Valla en yakın hedef aslında, e, ton olarak değil ya, başlangıçta da ton, tonaj hedefiyle çıkılmadı bu, burada. Çünkü sarf malzeme bu. Yani kullanıyoruz ve bu bitiyor. Kullanıyoruz, bitiyor. Yani bir mobilya gibi uzun süreli bir şey değil.
Hı hı.
E, yem.
E, o sebeple tonajı, e, tonajdan ziyade yaygınlık ve ne kadar işletmeye girdiğimiz, ne kadar üreticiye ulaştığımız ve ne kadar fayda sağladığımıza odaklanıyoruz. Fayda sağlarsak bizim kendimizi reklam etmemize gerek yok. Buna inanıyoruz. İnsanların e, teveccühlerini daha iyi toplayabileceğimize inanıyoruz. O yüzden tonaj hedefimiz yok. Yaygınlık hedefimiz var.
Hı hı. Şimdi yem sektörü tabii çok konuşulan, e, çiftçiler cephesinde de çok konuşulan ve e, dertler de olan bir sektör.
Hı.
O çiftçiler cephesinde nasıl konuşulduğunu az sonra geleceğim, onu ayrıca sizinle e, konuşuruz ama e, sektörel açıdan e, yemde e, fırsatlar ne, riskler ne?
Hı hı.
Önünüzü nasıl görüyorsunuz?
Evet, yani biz e, çoğunlukla geviş getiren hayvanlar, yani ruminant türlerinin yemlerini üretiyoruz ama kanatlı ve at yemleri de üretiyoruz beri tarafta.
Hı hı.
E, dünyada şu anda işte küresel iklim krizi vesaire e, ile ilgili çok ciddi yorumlar var ve e, geviş getiren hayvanların e, işte sera gazı, daha doğrusu e, şeye, atmosfere çok ciddi olumsuz etki oluşturduğuna dair bazı yorumlar var. Bu tartışmalı bir konu ama Hollanda'da bir, bir çalışma var. iki bin otuz yılına kadar her üç süt işletmesinden bir tanesinin kapatılmasına dair bazı hazırlıklar yapıyorlar.
Hmm.
Bu ilginç bir şey. Türkiye'de bu ne boyutta olur? Çünkü biz de Paris İklim Anlaşması'na e, imzalamış bir ülkeyiz.
Evet, evet.
E, bu süreci değerlendireceğiz ama bu yani Avrupa, doğru, Avrupa bölgesinden biz e, ciddi miktarda süt tozu e, hala hazırda akış var.
O zaman bir daralma mı bekleniyor yani?
Bu çeşitli isimlerle Türkiye'ye girişi var bu ürünlerin. E, orada eğer üretim fazlası olmazsa onlarda da o süt tozu akışı azalacak anlamına gelir. Bu Türkiye'deki süt firmaları için olumsuz ama süt üreticileri için olumlu bir gelişme olarak bekleniyor.
Ve bu gelişmenin ana nedeni iklim değişikliği, küresel ısınma. Öyle mi?
Yani iklim değişikliği aslında e, normalde e, şöyle düşünün. Eskiden çok daha az sayıda, e, çok daha fazla sayıda hayvanla çok daha küçük miktarlarda üretim yapıyorduk.
Hı. Hı hı.
Ama şu anda otuz, kırk, elli litrelik işletmeler var neredeyse.
Evet.
E, eskiden on litrelik e, süt e, veren bir işletmede kırk litre almak için dört tane inek beslemeniz gerekiyordu.
Hı hı. Hmm.
Eskiden sayı daha fazlaydı. Yani inek sayısı dünyada azalıyor ama süt üretimi dünyada artıyor. Yani bu aslında bu teoriyi birazcık e, sarsan bir durum.
Hmm.
E, ve daha ziyade bu hayvanlar, yüksek verimli hayvanlar daha çok miktarda konsantre yemler ve daha az miktarda ot gibi kaba yemlerle besleniyorlar. Ve esas bu gazları üreten ve e, şeyler, mal-, malzemeler, maddeler e, ot türevleridir.
Hmm.
O sebeple e, merada otlayan hayvan çiftlikte bakılan bir hayvana göre daha yüksek gaz çıkışı e, üretmektedir.
Evet.
Yani o sebeple o tartışmalı. Bence bunun daha geniş bir şekilde Türkiye'de de tartışılması gerekiyor.
Hmm. Şimdi tabii bunun Türkiye'ye yansımaları da olacak. Şuradan sorayım. Bu gelişme e, yem maliyetlerini nasıl etkiler? Çünkü bu maliyetler zaten çiftçiler tarafında çok e, konuşulan, tartışılan ciddi bir dert olmuş durumda.
Hı hı. Evet.
E, maliyetler o zaman daha mı artacak yemde?
Şöyle yani yemin e, maliyetini oluşturan şey aslında ta, e, zirai ürünler. Yani özellikle kışlık e, işte arpa, mısır, daha doğrusu arpa, buğday gibi veya işte yazlık türler, sıcak türler, e, mısır gibi, e, ayçiçeği küspesi gibi.
Hı hı.
Yani bunlar yemin e, ana bileşenleri.
Hı hı.
Bunların üretimindeki aksamalar esas yem fiyatlarını değiştirecektir. Bunu da en çok belirleyen şey aşırı sıcak ve susuzluk durumları.
Hı.
Bu esas yem maliyetindeki risk. Ama yem sektörü genellikle e, Türkiye'de de böyle, belki dışarıda da bu böyledir ama çok öyle olduğunu sanmıyorum. E, günah keçisi olarak görülüyor.
Hı.
Günah keçisi ilan ediliyor. Yani yem, sadece yemciler para kazanıyor. Sadece yem firmaları kazanıyor. İşte işletmeye işte kimse kazandırmıyor. Halbuki şöyle bir hesap, basit bir hesap vardır. Her iki litre süt için bir kilogram konsantre yem kullanılır. Her iki litre süt için bir kilogram konsantre yem kullanılır. Yani biz bir kilo kullandığımız ürünün maliyetiyle endişe ederken buradaki iki litre sütten olan esas işletmeye olan getiriyi göz ardı ediyoruz. Yani bir sene içerisinde süte yüzde on yedilik bir artış yapıldı. Asgari ücret zamlarının bile yüzde otuz olduğu bir ülkede yüzde on yedilik zam işletmelerin devamlılığı ve bu işletmelere yatırım yapabilme açısından beş kere on kere düşünmesini gerektiriyor artık. Yani teknolojiyi artık onu yaygınlaştırmakla ilgili belki problemlerimiz olabilir.
Sizin bu fuarda standınıza gelen katılımcılar en çok hangi ürünlerle karşılaşacak? En öne çıkan ürünler hangileri bu fuarda sizin e, ürün gamı içinde?
Şahane bir soru bu. Evet, çok teşekkür ederim. Ee, şimdi biz Ege bölgesindeyiz, İzmir'deyiz. Ee, Kıyı Ege özellikle yüksek genetik, genetiğe sahip, yüksek performansa sahip ineklerin bulunduğu bir bölge. Ve bu alan e, çok ciddi geniş tarım arazileriyle, kendi kaba yemini üreten işletmelerle dolu. Ve bunların yapısı da Türkiye'ye en uygun olan elli ile iki yüz elli sağmal arasındaki kapasiteli işletmeler. Yani dolayısıyla iyi genetik var, iyi kaba yem var ama bunun yanında mutlaka iyi konsantre yem de olması lazım. O sebeple süt işletmeleri için standımıza ziyaret ettiklerinde de görebilecekleri Formula yirmi bir diye bir süt yemimiz var. Biz buna standart üstü süt yemi diyoruz.
Hmm.
Bunu değerlendirebilirler. Besi üreticileri için de, besi hayvanı bakan yetiştiricilerimiz için de Maksimal isimli bir besi yemimiz var. Bu hayvanı çok böyle itip kalkmadan, çok zorlamadan, sağlığını bozmadan yüksek et kalitesi ve performansa ulaşmalarına yardımcı olacaktır.
E, iki ürün daha söyleyeceğim müsaadenizle.
Buyurun.
Buzağı önemli bir konu. Türkiye'de buzağların öl- ölmemesine dair on yıldır falan çalışmalar yapılıyor. Gerçek bir buzağı yemine ihtiyacı var Türkiye'nin. O da şu anda Rekor Buzağı ismiyle standımızda.
Hmm. Hmm.
Gelip onu da görebilirler. Hatta çok ciddi güzel referanslarımız var bununla ilgili. Onu da e, tercih etmelerini e, özellikle tavsiye ediyoruz. Bir de Bergama tarafında, işte Uşak tarafında ciddi koyun ve kuzu yetiştiricileri var. Onlar için de yine rekor kuzu, rekor buzağı, buzağı grubu için rekor kuzu besiyemi de kuzu işletmeleri için onu da şiddetle tavsiye ediyorum. Gerçekten rekor seviyeler, üretim rakamlarına ulaşacaklarını e, düşünüyorum. Bunu biliyorum.
Yani İzmir'de olduğumuz için e, Egeli çiftçilere hitap eden daha çok ürünler öne çıkmış durumda. Bölgesel olarak değişiklik gösteriyor diyebiliriz o zaman, değil mi?
Gösterebilir tabii ama yani bir buzağı yemi, yani e, isterse Afrika'da da olsun, isterse Antarktika'da da olsun, bunların hepsinin yüksek kaliteli besin maddesine ihtiyacı vardır.
Hmm.
İnsan da böyle. İnsan nerede olduğu hiç önemli değil. Onun o ilk aylardaki, ilk çağlardaki gelişimi için düşük genetikte bile olsa onu hayatta tutacak olan besin maddelerini komple içeren bir ürün olduğu için rekor buzağı özellikle öneriyoruz.
Hı hı. Hı. Peki üreticiler neden Aria Yem tercih etmeli? Neden?
Yani üretimde şöyle bir şey var. Yani çok büyük yapılar çok şiddetli mecburen tabii, yani finansal koşullar, ham madde bulunabilirlikleri, yani ani böyle büyük değişiklikler yapmaması birinci tercih sebebi olabilir işletmeleri.
Hı hı. Hı hı.
Arya Yem'i tercih etmelerindeki ana unsur bu olabilir. Bir de biz büyümek istiyoruz. Yani biz büyümemiz lazım. O yüzden müşteri memnuniyetine birinci derecede önem veriyoruz.
Hı hı. Hı.
Yani bu her zaman olması gereken bir şey ve bu pek çok işletmede de var biliyorum ama bu bizde de var. Bir, bununla ilgili bir e, esprili bir durum var. Bir İngiliz turist e, Fenerbahçe maçına gitmiş. Orada seyrettim ben onu. Adama diyorlar ki atkıları, bereleri takmış. Neden Fenerbahçe diye mikrofon uzattılar ona. O da düşündü, dedi ki neden olmasın? Yani Arya Yem'i neden kullanmayasınız ki? Kullanalım yani bunu. Çünkü gelişmek istiyoruz, ihracatçı bir firma olmak istiyoruz, büyümek istiyoruz yani ve buna ulaşabileceğimize de inanıyoruz yani.
İddialısınız. Peki. Çok teşekkür ediyorum Ahmet Soylu katıldığınız için yayınımıza.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, yayınlarınızda ve bundan sonraki e, başarılı işlerinizin devamını diliyoruz biz de.
Biz de aynı şekilde takip edeceğiz.
Çok teşekkürler.
Yeni yayınlar e, yapmaya yine devam edeceğiz. Sevgili seyirciler, İzmir Agro Expo yirminci Uluslararası Tarım ve Hayvancılık Fuarı'ndan özel yayınlarımız devam edecek. Aria Yem Koordinatörü Ahmet Soylu'yla yayınımızı sonlandırıyoruz. Kısa bir aranın ardından özel yayınlarımız kaldığı yerden devam edecek. Agro T V'den ayrılmayın.
Kalite ve güvenden ödün vermeyen Ege Yıldız her zaman Türk çiftçisinin yanında. Su sorumluluktur.